Küçük bir sorunumuz var.
Evet, duydum. Ya niye kabul ettin ki? İşim var falan deseydin.
Nasıl hayır derdim? Hastaneye gideceklermiş.
Ya tamam biliyorum yardım etmeye çalışıyorsun ama ya ben burada kalamam ki.
Ne demek kalmam? Kalacaksın. Bak sakın çıkayım falan deme. Eğer Fikriye teyze görürse çok kötü olur. Yani zaten çok fazla sürmez ki. İki saat falan işte.
Ne? İki saat mi? Hayır, ben iki saat burada kalamam.
Ne demek kalamam ya? Kalacaksın. Yapacak hiçbir şey yok. Kusura bakma.
Ya tamam beni de götür içeri, misafir falan dersin. Otururum ben orada.
Olur mu ya? Olur mu öyle şey? Hayır burada duracaksın. Bak sakın öyle bir şey yapayım deme. Sakın. Rica ediyorum senden.
E bari bir merhaba deseydin.
Hayır ya olur mu? Ne demek merhaba deseydim. Hayır dur burada. Dur. Kımıldama.
Allah Allah. Nerede bu kız ya? Kaçtı mı acaba? Aa, bu yeni nesilde de anlamıyorum ki. Akılları bir karış havada ya. Allah Allah, Allah Allah.
Eyvah. Eyvah geliyor. Geliyor ne yapacağız? Tamam sen dur burada. Dur burada tamam mı? Bekle.
Vallahi maşallah maşallah. Ah, ah, ah.
Hey! Fikriye teyze.
Gel. Ee, ben sana çay koymadım. Çay koyayım sana. Ne istersin çayın yanında?
Biri mi vardı içeride?
Hayır olur mu? Kimse yok ki evde. Yalnızız biz. Hadi gel. Gel kimse yok.
Allah Allah. Ben Ahmet'i görür gibi oldum sanki.
Ahmet mi?
Evet, Ahmet'i görür gibi oldum.
Ama Ahmet abi Almanya'da değil mi? Telefonla konuşmuyor musunuz hiç?
Mendebur gelin bana göstermemek için aratmıyor ki.
Tamam, tamam Fikriye teyze. Sen gel. Gel şöyle otur, rahatına bak. Gel.
Ama bir gelsin, ben yapacağımı biliyorum ona. Burnundan getireceğim, burnundan.
Tamam, tamam Fikriye teyze. Sen çayın yanında ne istediğini söylemedin hala.
Bir de bilmiyor musun ben çayın yanında ne yediğimi?
E, tabii bilmiyorum. Ama kek var. Çikolatalı kek ister misin?
Hadi getir, getir, getir. Bak ne kadar oldu geldiğim. Hala hiçbir şey yok ortada.
Tamam, tamam Fikriye teyze. Ben şimdi getirmeye gidiyorum ama lütfen sen hiçbir yere kıpırdama, tamam mı? Sen burada otur, ben getiriyorum şimdi.
Akıl versen anca. Ben sana az bile söylüyorum.
Tamam Fikriye teyze, ben gidiyorum. Sen eğer bir şey istersen bana seslen. Tamam mı? Hiç kalkma. Sadece bana seslen.
Mendebur gelin. Oğlumu bana göstermemek için neler yapıyor. Oğlumu da kapatmış oradaki odaya.
Daha ne kadar sürecek ki bu? Ya bu saatten sonra kahvaltı da olmaz. Akşam yemeği yok. Ayşeler bekliyor.
Ya kapı, kapıyı açar mısın? Ha? Tamam kapat şimdi, kapat kapat. Atıştırmalık bir şeyler getirdim.
Sen yedin mi?
Yok, Fikriye teyzeyle yerim ben. Afiyet olsun.
Gidiyor musun?
Ya demin seni gördü gibi oldu. Şimdi gelmesin bir daha. Telefonun sessizde değil mi?
Evet.
Tamam ben gidiyorum.
<laughs> Ay. Benim güzel oğlum, yavrum benim. <laughs> Oo.
Geldin mi?
Biliyordum. O mendebur ananı görmeye bile izin vermiyor değil mi?
Nasıl? Anlamadım. Kim?
Kim olacak oğlum? Karın, karın. Kurban olduğum. Canım. Oh.
Fikriye teyze?
Sen beni oğlumdan ayrı bırakıyorsun. Saklıyorsun onu odada. Canım oğlum benim. Hadi gel oğlum çıkalım buradan biz gel. Gel yavrum. Ahmet'im benim. Güzel oğlum, tontişim.
Tontişim mi?